Ayrılık rahmet değil felakettir. Ayrılıkta rahmet arayanlar, uydurma hadisler yerine anlamak kastıyla Kur'an'ı okurlarsa, fırkalara ayrılmanın, mezhepler kurup helali, haramı, farzı birbirinden farklı yapılar oluşturmanın felaket olduğunu görürler. Ayrılığı teşvik eden diğer bir uydurma hadis, içtihat eden yanılırsa bir sevap, isabet ederse iki sevap alır şeklindedir. Bu hadisle kişilerin kendi görüşünü içtihat adı altında dine sokması kolaylaştırılmış ve hata yapanın sevap alacağı şeklindeki rahatlamayla adeta dinde hata olur, içtihatta yanlış yapanın az da olsa yine de sevabı olur denilmiştir. Bu hadise dayanan mezhep imamları, olaylardan çıkarttıkları sonuçları ve kendi görüşlerini rey, kıyas, içtihat ve fetva gibi isimlerle dinin bir parçası haline getirmişlerdir. Peygamberin olduğu iddia edilen davranış ve sözler gibi sahabelerin de davranış ve sözlerinin aynı Kur'an gibi dinin kaynağı kabul edilmesine, bunun üstüne binlerce uydurmanın sürekli olarak eklenmesi, ardından mezhep imamlarının şahsi görüşlerinin ve evvelden saydığımız tüm kaynaklardaki çelişkilerle farklılıklar arasından kendi tercihlerini seçmeleri ve sonuçta yapılan bu son seçimlerin neticesinde oluşan yapının din ilan edilmesi, bugünkü mezheplerin İslam'ının hikayesidir. Yani mezheplerin İslam'ına göre din şunlardan oluşur. Kur'an, artı hadis imamının seçtiği hadisler, artı mezhep imamının nasih mensuhla yaptığı yorumlarla Kur'an ve hadisler hakkındaki değerlendirmeleri, artı mezhep imamının kıyas ve içtihat ederek olaylardan çıkardığı sonuçlar, artı mezhep imamının sahabeyi değerlendirmesi neticesindeki çıkarımları, artı yeni oluşan olaylara göre sonradan yeni mezhep imamlarının verdiği fetvalar, artı vesaire. Mezhep imamlarının tüm değerlendirmelere son noktayı koymaları, son makası vurmaları ve son eklemeyi yapmaları sonucu bizim geleneklerin dini, mezheplerin dini, hadislerin dini dediğimiz yapı ortaya çıkmıştır. Yeni gelişen olaylardaysa bu mezheplerin bağlıları olan sonraki devir imamlarının verdiği fetvalar, yaptıkları içtihatlar da sonradan dine eklenmiştir. Örneğin kolonya çıkınca necis yani pis olup kullanılamayacağı, üstümüze dökülürse namaz kılınamayacağı, televizyonun seyredilmesiyle ilgili farklı fetvalar, sigaraya hem helal hem haram hem mekruh diyen ayrı içtihatlar, sonradan ortaya çıkan durumlara karşı ileriki dönem mezhep imamlarınca yapılan yorumların nasıl dine ilave edildiklerinin örneklerindendir. Tüm bu hazin manzarayı daha da hazinleştiren uydurmalardan biri ise, ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacağını ve bu fırkalardan ancak birinin cennetlik, diğerlerinin cehennemlik olacağını söyleyen hadistir.
Bu hadisi nakleden de tüm bu olumsuz manzaranın baş aktörlerinden, yaptıklarına daha evvel de değindiğimiz Muaviye'dir. Darimi, Siyer. Bu hadise dayanıp her mezhep kendini cennetlik, diğerlerini ise cehennemlik ilan etmiştir. Sünnilerin Şiileri sapık, Şiilerin de Sünnileri sapık ve cehennemlik yetmiş iki mezhepten biri ilan etmelerinde her iki tarafında delil gösterdiği hadislerden biri bu hadis olmuştur. Ehli sünnet veya Sünnilik diye anılan dört mezhebin taklitçileri ise başta birbirlerine karşı hadis uydurmalarına, birbirlerini sapık ilan etmelerine, birazdan tablolardan göreceğiniz gibi helalleri ve haramları ayrı yapılara dönüşmüş olmalarına rağmen sonradan ehli sünnet, Sünnilik gibi ortak adlarla bu mezheplerin dördünün birden doğru olduğunu, böylece ancak bu dört mezhebin cennetlik olabileceklerini söylemek gibi bir tevile yani yoruma sapmışlardır. Ehli sünnet olanlar bir mezhep imamına uyar ve adeta Kur'an'daki bir hüküm gibi onun koyduğu helali ve haramı uygular. Aynı şekilde bir Şii kendi imamına uyar ve adeta Kur'an'ın koyduğu hükümmüş gibi onun koyduğu farzı ve haramı kabul eder. İki tarafsa birbirini sapık ve cehennemlik ilan eder. Peki nedir sizin farkınız? İki tarafta Kur'an'ı yetersiz bulup imamlarına yani bir insana uyuyor ve onun izahını Allah'ın vahyiymiş gibi kabul ediyor. İki tarafın temel zihniyeti aynı taklitçilik ama biri yüzde yüz doğru, öbürü sapık oluyor. Sonuçta temeldeki taklit mantığında bir fark yoktur.